Başladı mı? Hı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Ama bir konuğum oynuyor. Gani Erdoğan. <laughs> Oğlum konuşsana. Ya konuş lan. <laughs> Oğlum konuş. Oğlum konuş. Ha, öyle mi olmuş kanka? Lan konuş da. <laughs> Konuş. Şaka maka ben oynuyorum zannedecekler. Oha, dur bir şey açacağım.
Ben geldim.
Bak.
Ben açacağım seni, sen uğursuzsun.
Bok.
Ne açayım? Reklamı izlersen çabuk. Çocuk adam. Ya bunu açma, bu bombacı.
Ya son çıkar ya.
Bu çok güzel. Yüzlük. Yamal yüzlük, Rafinha yüzlük, Pedri yüzlük.
Evet, hadi. Rafinha'yı aldım ben.
Sana
Batistuta.
Sana bunu açacağım.
Ya adaylı sözleşme ne bokuma yarayacak?
Ya belki ben bir şey bakacağım. Ne açayım?
Ya bir bok gelmemiş amına koyayım.
Ne açayım?
Bak ya bombacı son ya bu.
Hı? Ben seç. Bombacı mı?
Evet, sen bilirsin.
Bu. Bence.
Tamam.
Hiçbir şey çıkmazsa.
Ha, çıkmayacak ki.
Yamal çıksın bari.
Ben Yamal istiyorum zaten.
Ha, çıktı.
Evet. Kunde çıktı.
Bunda 99.
Kunde'ni sikeyim.
Çok iyi lan. Ben kafa yerine oynatıyordum, silindi bungoda.
Allah. Bokum gibi.
Sensin lan bokum. Reklam izleyeyim mi?
Hayır.
Bana hiç çıkmadı önce.
Videodayız.
Evet arkadaşlar, bugün ben varım bak ben.
Ya bunun da bir kanalı var. Silindi abimizin kanalı. <laughs> Bir sal dayı oğlu.
Alphonso Davies.
Bak bende bombacı son var.
Tamam.
Bombacı ama bak.
<laughs>
<laughs> Bu kaç oluyor lan? Bu 100'lük oluyor. Ama ben de 100 kilo.
Arkadaşlar maça başlayacak birazdan Ayaz Tokman. Ayaz Tokman. İsmi AYZ. Oğlum Arnold daha iyi, salak mısın ya? Sen mal mısın o 84'lük? Lan o başka.
Ha. Kız.
Allah.
Ha, ben görmedim.
En yüksekte.
Hani ha. Ha.
Ya. Ya votistik misin çocuk?
Koyayım mı buraya? Koy buraya buraya.
Şuraya koy.
Valverde yerine.
Evet.
Hakan
Ya Allah, Hakan yerine koyma.
Valverde.
Evet.
Hı.
Gol yapıyor Ayaz abimiz. Bak şimdi bak bak Ayaz abimiz nasıl oynayacak bak.
En yüksek klasman kaç ya?
5 oldum ben bir kere.
Ben de 5'im. Ben 3 kere oldum.
Ben bir kere.
Bu 5 ama kolay.
Go. Go go.
Ama
Aa. Arkadaşlar ilk sesli video. Aa bekle, ben bir şey yapacaktım. Çık şuradan.
Neden?
Bekle.
Neden?
Kalan maçları atla desek 8. klasmana yükseliriz.
Oha, yemin et.
Aa. Kalan maç, evet.
Ne yapıyorsun?
Ya boş ver ya.
Niye?
Ben kalan maçları atlıyorum. Atlıyorum. Sen 8. de oyna.
Onu ben zaten
Ya Allah.
Ha, bir kere normal olarak da geçtim. Çok bak kötü bak.
Gel koko koko. Yok lan. Video bitince.
Yapma. Yapma kız.
<laughs>
Bozuk olma.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Vurma.
Bu arada iPad 5 ay.
Dayımanı gereken tablet olacak.
iPad mi?
Evet bakacağım dedi ona.
iPad mi bakacağım dedi.
Evet.
iPad kaç?
Bilmiyorum onu. Evet arkadaşlar maçı başlıyoruz.
Sana ne? Tabii oğlum. O adam bizi yiyecek.
Evet bu.
7. klasman adam.
Aa, baba bir o oynayacak şimdi.
Bak bir yarıyı Ayaz oynayacak, bir yarıyı ben oynayacağım.
Yalan söylüyor.
Ananı sikeyim, bombacı var. O bombacıya dikkat etmemiz lazım. Buraya sansür koyacağım bu arada.
Aa.
Oha! Oğlum adam bizi yiyecek.
Evet bu arada.
Ama bak Hakimi sol bek oynuyormuş.
Bana ne?
Ya sansür koyabilirsem koyarım.
Hayır.
Baby.
En son bahçe ineceğiz.
Hadi la. Hala geçmedi.
Arsenal için bir kez daha hayal kurma zamanı.
Bana ne?
Niye koydun?
Tribünlerden yayılan umudun dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok.
Aa bak ne yaptın?
Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti.
Benim alakası yok. Ben siktim Nasıl kim yaptı koydu?
İşte görüyorsunuz Arsenal'ın evine Kuzey Londra'ya yakışan bir manzara.
Onu o koymadı.
Kim bunun belasını?
Arsenal'ın kırmızı beyaz renkleri
Oğlum önce o koydu lan.
Ne alaka oğlum, ben oynayışını hiç görmedim.
hem tribünleri hem de kulübün taraftarlarının
Senin oynayışını seviyorum ya.
Sus süre.
kalbini sarmalamış durumda.
Bak gördün mü nasıl? Oğlum ya işte ben böyle oynayamıyorum. Bana niye böyle ayarladın?
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
Ya ben böyle oynayabiliyorum.
İsabetsiz bir pas.
Oğlum bu ne?
<laughs>
O ne? Anlamıyorum.
Bilmiyorum.
Ya şuraya. Ya.
Vallahi böyle oynayabiliyorum.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Yenilse bunun yüzünden yenildim bu arada.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Bok oğlum, bunun ne anlamı?
Oğlum bu ne lan?
Biraz şansını zorladı.
<laughs> Sol.
O ne? O ne Allah'ını seversen. Kapat lan şunu. Koş oradan bak.
O daha iyi oluyor.
Öyle oynayamam.
Neden? Hadi lan.
Aa bu kakaydı doğru.
İstiyorum o koyayım biraz ya. Değiştirsin.
Hayır lan sen de istiyorsun.
Kunde.
Ya.
Messi.
Koş lan! Koş lan!
İlerleyecek bir yol buldu.
Bunda bok gibi. Of abimiz vur. O geri zekalı.
Rafinha. Rafinha! Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Çok iyi lan.
Kaka.
Bu arada arkadaşlar yarın ya da bugün PUBG videosu da gelecek abimlerle.
Zorlu bir mücadele oldu.
Aa!
Pedri hızlanıyor. Lamine Yamal.
O benim. Bozuk bu ya.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Ne?
Mbappe faulü almayı başarıyor.
Kaymadım bile lan.
Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece
Kaydın mı?
Yemin ederim kaymadım.
sözlü uyarı.
Yürü git ya.
O da
Atar bu arada.
atamaz.
Atar gibi. İnsan gibi.
Alvarez. Alvarez! Topu geri almak için acele etmeleri
Oğlum kaleye ne şov yaptın?
Neuer baba.
gerekiyor.
Neuer'i seçiyordu. Ne oldu şimdi?
Lan şov yapıyorum lan.
Boş kaldı.
Burada şov olması gerekiyor.
Seçenekleri değerlendiriyor.
Yuh yuh yuh.
Alvarez bitirebilecek mi?
Ayaksız. Ya.
Nasıl?
Evet. Kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ne?
No ya.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Neuer baba çok defa.
Kunde.
Kunde
Kunde.
Pasını
verir onu.
Kunde'den Kaka.
verdi.
Benim
Kaka.
İyi oynadı.
efsanem.
Yok.
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Topu bekletmeden geri aldılar.
Kaka. Lan kaka.
Lan sen yapamıyorsun.
Lan kaka.
Taç atışı kullanılacak.
Yapma oğlum ya.
Van Dijk'in silindi mi?
Başarısız bir taç oldu.
Şimdi telefonu koruyor.
Rakip için kolay bir top.
Yok. Golümü istiyorum hocam.
Kane büyük heves aldı ama
Ne kötü? Sen niye sildin?
Ama bende Drogba var ki kendi.
istediğini tam olarak başaramadı.
Evet. Her Rafinha'nı sildim.
Messi! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Adamın kalecisini
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Ya De Bruyne.
Lan oğlum ne yaptın?
David Villa.
Ayaksız.
Beckham.
Ayaksız.
Rafinha.
Verdin ona.
Güçlü ve kararlı.
Ben ya.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Ya
Mbappe
Ananı avradını.
Costacurta sıçtın.
deniyor.
Senin yüzünden.
Gol!
Zaten oğlum Costacurta yüzünden oldu.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Ne hata yapıyorsun git.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Hadi kes.
Eşitlik bozuldu.
Ya sen neden öyle yapıyorsun?
1-0.
Oğlum şu Evolution destesini sevmiyorum.
Şaşırdık mı? Hayır, durmak bilmiyor.
Ne?
Bekliyorduk açıkçası.
Çok iyi gol.
Kane.
Oğlum vursana.
Ve rakibini yere indiriyor.
Ne yaptı? <laughs>
Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an.
Sağ. Adam zor. Hangi köşe bu?
Dengeyi yeniden sağlamayı deneyecekler.
Bah hele bir atamadı. Abi kurtardı ya.
Roba. Oh, Carlos.
Gol! Durum eşit.
Yapma yapma yapma.
Gözünü bile kırpmadan attı.
Şüpheye gerek var mıydı ki? Çok iyi değil miydi?
Değil mi?
Ha yaptı.
Skoru eşitledi.
Ha.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli.
Ya neden söylemedin?
Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Topu kapıyor.
Hocam iki kişi adam toş yapıyor.
İlk yarının son 5 dakikasına girdik.
Değil. Oha Samet.
Samet?
Lamine Yamal ve top sahipsiz kaldı.
Yok oha. He aynen. Aynen bekle.
Oha aynı.
İlginç bir top geldi.
Verdim Beckham'a. Rafinha.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor.
Şimdi Beckham'a Beckham. Beckham Rodriguez.
Ay Pedri'ymiş.
Lamine Yamal, Mbappe, Lamine Yamal
2 added minutes has been indicated.
Lamine Yamal.
Derken koydum.
ve şut geliyor.
Aynen kanka.
İyi denedi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
İyi denedi. Az iyi denemiş.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Sıra bende arkadaşlar.
Arsenal hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim.
Go go go. Hadi bakalım başladık. Çeki alın beni.
Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor 1-1.
Oha Lamin.
Enteresan bir maç. Kafa!
Bir şey yapamayacak.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Abi nereye?
Daha iyi paslar gördük.
Sen oynama. Nasıl okundu be?
Öne doğru.
Ne yapıyorsun abi?
Kunde ön sezilerini devreye sokuyor.
Oha!
Mbappe.
Şuraya.
David Villa.
Benim sayemde kurtardı. Lan nereye?
Rafinha.
Rafinha. Ayak koydu.
Hadi.
Mbappe. Mbappe.
Aynen.
Çok iyisin lan. Oğlum numaralara bak.
Yeniden deniyorlar.
Oha!
Top ortada.
Yamal.
Oha!
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Oha! Oha! Benden daha iyi.
Lamine Yamal.
Oha benden daha çıktı.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor.
Nereden ne çıktı?
Verdim onu.
Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Ver.
Kaka ya.
Benim sana.
Bok senin sana.
Ben Beckham
Sana da mı kaka çıktı?
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Beckham benim yaptım. Hayır Beckham benim.
Ne Bekle ya bana ne?
Önce bana çıktılar.
David Villa.
Kunde hayranı Ama oynatmadığı yok oynatmadığı için benim efsane Benim.
Güzel bir pozisyonda. Evet, şut şansı. Başarısız bir deneme.
Ama bak.
Benim
Bana dalsın.
dediğim birini yapsam.
Benim gelmişim.
Evet, ya izle taktiği oraya doğru gidecekler hop. Bana ne verecek? Bana ne? Bana ne? Bana verecek.
Mbappe. Müthiş bitirebilir mi?
Oha!
Gol geldi.
Abi nasıl attı?
Yeniden öne geçiyorlar.
Arsenal oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm
He.
Hayır lan sen.
üretmesi lazımdı. Resmen ateşle oynadılar.
Abi nasıl yedin? He.
Vallahi.
Top senin taklidini yaptım.
Eşitlik bozuldu.
Ya yalan
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Yaptı yine yapacağını.
Ya salak Robinho.
Tam da böyle anların adamı.
Griezmann. Bu. Çevirme.
Hedefini bulamadı.
Aa, yanlışlıkla. Oğlum çok iyi basmışım ya. Atamaz mı? Abi Harry Kane.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Sen oynayamıyor.
Pedri alanını inatla savunuyor.
Hadi lan.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Sen değil. Aa, gol yedim al. Abi ya.
Deniyor. Top ağlarda. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Ya böyle.
Oluruna bırakmadı.
Tamam, Kerim'i koyacağım oraya.
Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Sola da Neymar'ımı koyacağım. Ruben Neves.
F 5 mi F 5 mi?
Sakin ol. 4-3 oldu. Yok. Sakin ol. 4-3 oldu.
Oğlum bak bu da Boğaz imza arkasından nasıl oluyor? Bu var karşı
4
Her sene Mbappe için.
Oğlum Ronaldo daha güzel.
Mbappe
Ronaldo daha iyi.
Ha,
Ronaldo. Oğlum çünkü Ronaldo daha iyi.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Fark 2 oldu.
Oğlum ben satmıyor işte.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Ya bundan gelmiş geçmiş.
Teknik direktörlerinin sağ kenarında oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Bu nasıl pas oğlum?
Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
İçeri çevireceğim. Hayır.
Hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Lamine Yamal gerçekten inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanın kalbini kıpır kıpır yapıyor.
İçimden
Adam adama yapışmıyor.
Yüksek yüksek ve top kontrolden çıkıyor.
Ya! Oğlum Beckham kurtardı.
Evet. Ama devam
Arsenal için güzel bir karşı atak şansı.
Ya ama ya. Ya kaka.
Beckham daha ileriye gönderdi.
Abi nereye ya? Ben şuraya oynadım.
Messi
Messi verdim.
tam koşu yoluna attı.
Ben Kerim'i.
Haaland offside pozisyonunda.
Bak gördün mü?
Ya ben dakika 80 mi kaç?
Ya Allah ne?
Dakika 80.
Abi çevirin ya.
Dakika 80.
Evet çevir.
Dakika 80'de veriyor.
Bekliyorum.
Dakika 80'de
Bekliyorum.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor.
Sen ne yaptın?
Pas isabetsiz.
Koundé. Abi ne yapıyorsunuz?
Lan ya.
Kaka. Beckham.
Sen oynayamıyorsun.
Fırsat yaratmayı başardı.
Vur lan. Top bende mi?
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Olmadı.
Vur hadi.
Topu kaptırıyor.
Lan
96. Ay, he çevirdin mi?
İyi okudu.
ya kaçta veriyorsun? Daha önceden ver dedim ben sana ya.
Etkili bir hamle.
74'te dedim. Çok fark var sanki.
Beckham.
5 saniye 6 saniye. Ya atsam bile bir şey değişmiyor burada.
Beckham. Kıran.
Oha.
Hakem saatini kontrol etti.
Sen yüzünden.
Ya siz ne ya? Bir gole bak.
Ha bu. Neyse bol bol o kadar stats da al.
Arsenal.
O zaman video çekmiyordur.
Çekiyorum. Oğlum bu niye 34 saniye?